Selam arkadaşlar, bu videoda 4. sezon final bölümü hakkında konuşacağız. Öncelikle yönetmenin attığı bazı tweetlerden bahsetmek istiyorum. Söylediğine göre 4. sezon final bölümüne hazır değiliz. Ayrıca yayımlanan fragmanda önemli bir şeyi bozmuşlar mı sorusu için hayır yoksa paylaşmazdım cevabını verdi. Yani asıl önemli olayları henüz görmedik. Şimdi fragmanı inceleyip sizlere teorileri sunacağım. Uğur Böceği'nin fazlasıyla yardıma ihtiyacı olduğu için mucizeleri dağıtıp ekibi kurduğunu görüyoruz. Sonrasında kahramanlar Strike Back ile mücadele etmeye çalışıyor. Aslında fragmanda görebiliyoruz ki Strike Back güçlerini emiyor ve onlara karşı bunu geri kullanıyor. Uğur Böceği'nin at ve tavşan mucizesini aynı anda kullandığını görüyoruz. Ardından Felix'in dönüşümünden kısa bir sahne görünüyor. Uğur Böceği'nin ona Adrien sandığı için mucize verdiğini tahmin edebiliyoruz. Mantıklı bulduğum bir teoriyi şimdi sizlere sunmak istiyorum. Felix mucizeyi geri vermeyip kendi çıkarları için kullanacaktır. Penalty Team bölümünden hatırladığımız kadarıyla köpek mucizesinin gücü bir nesneyi yok edip tekrar başka bir yerden çıkarmak. Ve Felix bunu kullanarak Gabriel'dan gerçek mucizeleri almaya çalışacak. Ama sadece tavus kuşunu alabilecek. Ve bölümün adı zaten Shadow Moth'un son saldırısı. Yani Gabriel bir sezonda alacak. Fragmanın devamında kahramanları yorgun ve çaresiz görüyoruz. Zaten Globe'un fragmanında portal açıp onları güneşe fırlattıklarını biliyoruz. Yani bu savaşı kahramanlar kazanıyor. Fragmanın son sahnesinde Uğur Böceği'nin Kara Kedi'ye olan bakışları dikkat çekiyor. Kara Kedi'nin cesaretinden mi etkilendi, onun Adrien mi olduğunu öğrendi veya daha mı fazlası henüz bilmiyoruz. Sadece yönetmenin attığı bir tweet aklıma geliyor. Kara Kedi 4. sezon finalinde ölecek ve Uğur Böceği onu geri getirmeye çalışacak demişti. Sonradan bunun bir şaka olduğunu söylese de ya bu bir şaka değilse ya 4. sezon finaline bu sebepten dolayı hazır değilsek? Son olarak sizlere Discord sunucumuzdan bahsetmek istiyorum. En büyük Türk Mucize Discord sunucusu. Mucize izleyen diğer herkese arkadaş olabileceğiniz, eğlenceli vakit geçirebileceğiniz sizler için oluşturduğumuz bir topluluk. Açıklama kısmındaki linkten sunucumuza katılmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.